Kıyakmış. Kıyak abiymişsin. <laughs> Helal olsun. <laughs> Kıyak abiymişsin. Helal olsun. Nerede lan o? Gel buraya gel. Ferit'taydı değil mi? Ferit'e koydu. Ah, he, aynen.
Kıyak abiymişsin, helal olsun.
<laughs> Oğlum mu- muhteşem bir sahne. Ömercik mi? Ömercik değil lan. Manyak. Aa, ne alaka Ömercik? Şey. E, yum- Oğlum benim bırakmam o kadar. Ya Allah Allah, sanki İmam Dimitri, Meyhaneci Dimitri'yim lan ben. Peyle hoş geldin. Yayın başına yetiştim. Ya daha neyin başına yetişeceğim bir biz. <laughs> Ya alkole ihtiyacım varmış gibi mi görünüyor orada? Eğleniyoruz işte. Alkolü bıraktım Lucy. Ara verdim diyeyim. Öyle de diyorlar. Sağ kola mı sol kola? Sol kola, sağ kahve. <laughs> Ciddiyim ya. yüzde iki nokta dört ihtimalle Mirror hoş geldin. Malatya adamdır ben kaçar. Hayır. <laughs> Yemiş kafayı. <laughs> Oğlum bir delimiz eksikti. Aynen, hiç deli yoktu chatte, iyi oldu. En uzun kaç gün bıraktım? Birkaç ay bıraktım ya. Hearthstone hala duruyor mu? <laughs> Ay, çiçeğim. Eğlendim ama. Eğlendim, güzel laftı. Hearthstone oğlum. Hearthstone'da şu an açılmamış doksan beş tane pekim var. Aslında onu açmayı düşündüm ya bu bu yayın. Abi sen alkolü bıraktıysan taksiye de başlarsın. B B unfollow. Siktir. <laughs> Küfür etseydim de. Defol lan. İstemiyorum lan seni chatimde. Yok yok, taksi maksi değil ya. Şimdilik. Şimdilik tak. Ha, yarın tekrar işe alınca. Ha tamam. Tamam. En azından dürüst bu. <laughs> Diğerleri abi işten çıktım ya işte evimiz yıkıldı. Belediye yıkım kararı <laughs> verdi falan. Açıktayım şu anda, dışarıdan bağlanıyorum. Abi, iyi ki bir abone ol dedik diyordum. Bak adam dedi ki aa emekli olmuş. Heh, vergim geldi. Al. Tamam neyse. Bu en azından vergi iadesi yapıyor bana. <laughs> Valence. Ha abonesin. Mertcan. Hoş geldin. Eyvallah. <laughs> Mesajı aldın değil mi? Aboneysen Mertcan. Eko Bekomur hoş geldin. İfşa olmuşuz. Aynen, bu arada onu diyecektim. Şimdi Minecraft oynayan çok insan var. Birilerinin kalbi kırılır falan diye demedim. Bilmiyorum, ben karışmıyorum öyle dünyalara. Beni öyle bir reklam meklam yaparken gördünüz mü şimdiye kadar? Hayır, görmedim. <laughs> Neydi o? Ben fakir değilim. Ne kadar cix kıyafetlerim oydu değil mi? <laughs> Hiç üzerimde bir giydiğimi bir daha gördünüz mü? Hayır, görmediniz. <laughs> Biz liberaliz. Hayır, liberalsen abi onu da yaparsın. Ben olaya aman başımız belaya girmesin şeklinde yaklaşıyorum. Ben de bilirdim. Chat'te evli olanlar bir yazsın, merak ettim. Chat'le evli olanlar da iki yazsın. <laughs> Ya oğlum ben bu kadar trolü bir arada hiçbir yerde göremem ya. Bu yayıncılık bırakılır mı? Mümkün mü böyle bir şey?